Birinci sorudan dördüncü soruya kadar olan sorular aşağıdaki grafiğe göre cevaplanacaktır. Şekildeki y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre aşağıdaki soruları yanıtlayalım. Eşitsizliğini sağlayan farklı pozitif x tam sayılarının toplamı kaçtır? Buradaki ifadeye baktığımızda x eksi 3'ü görüyoruz. İfadenin kökü, yani ifadeyi 0 yapan değer 3. Fx ifadesinin işareti için grafiğine baktığımızda x ekseninin altında olduğu bu kısımlarda işaretinin negatif olduğunu biliyoruz. Ve bu kısmında x ekseninin altında olduğunu görüyoruz. O halde buralarda fonksiyonun işareti negatif. Yani fonksiyonun aldığı değerler negatif. Ve bu aralıkta da x eksenin üstünde olduğu için aldığı değerlerin pozitif olduğunu biliyoruz. Böylece eksi 3'e kadar fonksiyon negatif değerler alıyor. Eksi 3 ile eksi 5 aralığında pozitif değerler alıyor ve eksi 5'ten sonra, yani eksi 5'ten küçük sayılar için de negatif değerler aldığını görüyoruz. X ekseni üzerindeki eksi 5, 3 ve 6 değerleri için de 0 değerini aldığını biliyoruz. Böylece fonksiyonun eksi 5 ve eksi 3 noktalarında işaret değiştirdiğini elde etmiş olduk. Tabloda bu değerlere yer vereceğiz. 6 değeri de fonksiyonu 0 yapan değer olduğu için bunu da tabloda yerleştirmek istiyoruz. İsteyenler bu noktada fonksiyon işaretini değiştirmediği için tabloda yer vermeyebilirler. X eksi 3 ifadesinin kökünü de 3 olarak elde etmiştik. Böylece bu ifade için de tabloda 3'e yer vereceğiz. Böylece toplamda tabloda 4 tane değere yer vereceğimizi görüyoruz. En küçük değer eksi 5, bir büyüğü eksi 3, onun büyüğü 3 ve en büyük kök, en büyük değer de 6. X eksi 3 ifadesinin kökü 3'tü ve fx fonksiyonu içinde tabloda eksi 5, eksi 3 ve 6 değerlerine yer vereceğimizi ifade etmiştik. Burayı da uzatalım. X eksi 3 ifadesinde x'in işareti artı olduğu için en sağda artı işaretiyle başlamamız gerektiğini biliyoruz. Köke gelene kadar aynı işaretle devam ediyoruz. Köke geldik. 3 kökümüz. O halde işaret değiştiriyoruz. Eksi ile devam ediyoruz. Fx fonksiyonunun eksi 3'e kadar negatif değerler aldığını ifade etmiştik. O halde eksi 3'e gelinceye kadar negatif işaretle devam ediyoruz. Eksi 3 ile eksi 5 aralığında pozitif değerler aldığını ifade etmiştik.
bu arada pozitif ve eksi 5'ten küçük değerler için de x ekseninin altında olduğu için negatif değerler aldığını ifade etmiştik. X eksi 3 ile fx'i çarpacağımıza göre biz de işaretleri çarpalım. O halde eksi ile eksinin çarpımı artı olduğuna göre ifadenin bu aralıkta pozitif değerler aldığını anlıyoruz. Eksi ile artının çarpımı eksi olduğuna göre bu aralıkta negatif değerler alıyor. Eksi ile eksinin çarpımı artı olduğuna göre bu aralıkta pozitif, artı ile eksinin çarpımı eksi olduğuna göre bu aralıkta negatif ve artı ile eksinin çarpımı eksi olduğuna göre ifadenin bu aralıkta da negatif değerler aldığını anlıyoruz. Bizden ifadenin sıfırdan büyük olması istendiğine göre pozitif aralıklara bakıyoruz. O halde fonksiyonun pozitif değerler aldığı aralıkların bu aralıklar olduğunu görüyoruz. Böylece x'in eksi 5'ten küçük veya eksi 3 ile 3 aralığında olabileceğini elde etmiş oluyoruz. Eksi 5, eksi 3, 3 ve 6 değerlerini incelersek eksi 5, eksi 3 ve 6 değerleri fx fonksiyonunun 0 olduğu değerlerdi. 3 de bu ifadeyi 0 yapan değerdi. Böylece bu değerler bu ifadeleri 0 yapan değerler olduğu için bu ifadelerin 0 olması bütün ifadeyi 0 yapar ki ifadenin 0 olması istenmediği için bu değerleri çözüm kümesine almamamız gerektiğini anlıyoruz. O halde eksi 5, eksi 3, 3 ve 6 değerlerini çözüm kümesine almıyoruz. Eşitlik koymadığımızda çözüm kümesine almamış oluruz. 6 değeri de bu aralıklarda olmadığına göre onu da çözüm kümesine almamış oluyoruz. O halde çözüm kümesini eksi 5'ten küçük sayılar birleşim eksi 3, 3 aralığı olarak elde etmiş olduk. Eşitsizliğini sağlayan farklı pozitif x tam sayılarının toplamını arıyoruz. Aralıklardaki pozitif tam sayılara bakarsak bu aralıkta pozitif tam sayı yok. Bu aralıkta 1 ve 2 pozitif tam sayıları var. Bunların toplamı da 3 olur. Aynı grafikle ilgili ikinci sorumuz. Eşitsizliğini sağlayan farklı pozitif x tam sayılarının toplamı kaçtır? X eksi 6 ifadesinin köküne baktığımızda ifadeyi 0 yapan değer 6. Fx fonksiyonunun işaret incelemesini yapmıştık ve tabloda eksi 5, eksi 3, 6 değerlerine yer vermiştik. Bu ifadenin de kökü 6 oldu. Bu değerle aynı olduğuna göre tabloda eksi 5, eksi 3 ve 6 değerlerine yer vereceğiz. O halde eksi 5, eksi 3 ve 6 değerlerini tabloya yazdık. X eksi 6 ifadesi için 6 değerine yer verdik. Ve fx fonksiyonu için de eksi 5, eksi 3 ve 6 değerlerine.
X eksi 6 ifadesinde hangi işaretle başlayacağımızın tespiti için x'in işaretine baktığımızda artı olduğunu görüyoruz. O halde en sağda artı işaretiyle başlıyoruz. Köke geldiğimiz için işaret değiştiriyoruz. Eksi oldu. Eksi ile devam ediyoruz. Fx fonksiyonu için işaret incelemesini daha önce anlatmıştık. Eksi 3'e kadar negatif değerler, eksi 3 ile eksi 5 aralığında pozitif değerler ve eksi 5'ten küçük sayılar için de negatif değerler alıyordu. İfadeler çarpıldığına göre x eksi 6 çarpı fx, biz de işaretleri çarpalım. Eksi ile eksinin çarpımı artı olduğuna göre ifadenin bu aralıkta pozitif değerler alacağını anlıyoruz. Eksi ile artının çarpımı eksi, o halde ifade bu aralıkta negatif değerler alır. Eksi ile eksinin çarpımı artı, bu aralıkta pozitif değerler alır. Artı ile eksinin çarpımı da eksi olduğuna göre bu aralıkta negatif değerler alacağını anlıyoruz. Bizden ifadenin pozitif olması isteniyor. Sıfırdan büyük. Pozitif olduğu aralıklara baktığımızda bu aralıkları görüyoruz. Böylece x'in eksi 5'ten küçük veya eksi 3 ile 6 aralığında olabileceğini elde etmiş oluyoruz. Eksi 5, eksi 3 ve 6 değerleri fx fonksiyonunu 0 yapan değerler. 6 da ayrıca yine x eksi 6 ifadesini 0 yapan değer. Bu ifadelerin 0 olması bütün ifadenin 0 olacağı anlamına gelir ki ifadenin 0 olması istenmediği için bu değerleri çözüm kümesine almamalıyız. Eşitlik olmadığına göre o halde bu ifadeler çözüm kümesinde bu haliyle yok. Dolayısıyla çözüm kümesini eksi 5'ten küçük sayılar birleşim eksi 3 6 aralığı olarak elde etmiş olduk. Eşitsizliğini sağlayan farklı pozitif x tam sayılarının toplamını arıyoruz. Aralıklara baktığımızda bu aralıkta pozitif tam sayı yok. Bu aralıkta 1, 2, 3, 4 ve 5 pozitif tam sayıları var. Bunların toplamı da 15 olur. Aynı grafikle ilgili üçüncü sorumuz. Eşitsizliğini sağlayan farklı x tam sayılarının toplamı kaçtır? Üst taraftaki ifadenin köklerini elde edersek x kare eksi 5x artı 6 ifadesini çarpanlarına ayırdığımızda artı 6'yı eksi 2 ile eksi 3'ün çarpımı olarak düşünürsek topladığımızda ortadaki eksi 5'e ulaşıyoruz. O halde bu ifadeyi x eksi 2 çarpı x eksi 3 olarak yazabiliriz. Buradan da ifadenin köklerini 2 ve 3 olarak elde ederiz. Böylece tabloda bu ifadenin kökleri 2 ve 3 olduğu için 2 ve 3'e yer vereceğiz. Fx fonksiyonu içinde eksi 5, eksi 3 ve 6 değerlerine yer verdiğimizi biliyoruz. O halde en küçük değer eksi 5, sonra eksi 3, sonra 2, sonra 3 ve en büyük değer de 6. X kare eksi 5x artı 6 ifadesinin kökleri 2 ve 3'tü. Fx fonksiyonu içinde tabloda eksi 5, eksi 3 ve 6 değerlerine yer vermiştik. X kare eksi 5x artı 6 ifadesi için hangi işaretle başlayacağımıza baktığımızda x karenin işareti artı olduğu için en sağda artı işarete başlıyoruz. Köke gelinceye kadar artıyla devam ettik. Köke geldik, eksi yaptık ve yine köke geldik. İşaretimizi değiştiriyoruz. Artı yaptık. Artıyla devam ediyoruz. Fx fonksiyonu için eksi 3'e kadar negatif değerler aldığını, eksi 3 ile eksi 5 aralığında pozitif değerler aldığını ve eksi 5'ten küçük sayılar için de negatif değerler aldığını biliyoruz. İfadeler birbirine bölündüğüne göre biz de işaretleri bölelim. Artının eksiye bölümünden ifadenin bu aralıkta negatif değerler alacağını anlıyoruz. Artının artıya bölümü artı olduğundan bu aralıkta pozitif. Artının eksiye bölümünden eksi olduğuna göre bu aralıkta negatif. Eksinin eksiye bölümü artı olduğuna göre bu aralıkta pozitif. Artının eksiye bölümü eksi olduğuna göre bu aralıkta negatif. Ve artının eksiye bölümü eksi olduğu için ifadenin bu aralıkta negatif değerler alacağını anlıyoruz. Bizden ifadenin sıfırdan büyük veya sıfıra eşit olması isteniyor. Sıfırdan büyük kısımlara baktığımızda bu aralıkta ifadenin pozitif değerler aldığını görüyoruz. Böylece x'in eksi 5 ile eksi 3 arasında veya 2 ile 3 arasında olabileceğini elde etmiş oluyoruz. Şimdi ifadenin 0 olması durumunu inceleyelim. Eksi 5, eksi 3, 2, 3 ve 6 değerlerine baktığımızda üst tarafı 0 yapan değerleri 2 ve 3 olarak elde etmiştik. Üst tarafın 0 olması durumunda 0'ın 0'dan farklı bir sayıya bölümü 0 olacağına göre bunları çözüm kümesine almalıyız. O halde 2 ve 3 çözüm kümesinde olmalı. Payda da fx var. Fx'i 0 yapan değerler ifadeyi tanımsız yapacağı için bunları da çözüm kümesine almamalıyız. Fx'i 0 yapan değerler eksi 5, eksi 3 ve 6 idi. O halde eksi 5 ve eksi 3'te eşitlik yok. Yani bunlar çözüm kümesinde değil. 6 da bu aralıklarda olmadığı için bu haliyle o da çözüm kümesinde yer almamış oluyor. Böylece çözüm kümesini eksi 5, eksi 3 aralığı birleşim 2, 3 aralığı 2 ve 3 dahil olmak üzere elde etmiş olduk. Bizden eşitsizliğini sağlayan farklı x tam sayılarının toplamı istendiğine göre bu aralıkta eksi 4 tam sayısı var. Bu aralıkta da 2 ve 3 tam sayıları. O halde bunların toplamı 1 olur.
Aynı grafikle ilgili dördüncü ve son sorumuz. Eşitsizliğini sağlayan farklı x tam sayılarının toplamı kaçtır? X eksi 2'nin karesi ifadesinin köküne baktığımızda 0'ın karesi 0 olduğundan x eksi 2 0. Buradan da ifadenin kökünü 2 olarak elde ederiz. Kuvvetteki sayı çift olduğu için elde ettiğimiz bu kökün çift katlı kök olduğunu biliyoruz. Böylece bu ifade için tabloda x eşittir 2 köküne çift katlı olmak üzere yer vereceğiz. Fx fonksiyonu içinde eksi 5, eksi 3 ve 6 değerlerine yer verdiğimizi biliyoruz. Böylece tabloda en küçük eksi 5, bir büyüğü eksi 3, onun bir büyüğü 2 ve en büyük 6 değerlerine yer vermiş olduk. X eksi 2'nin karesi ifadesi için kökünü 2 olarak elde etmiştik. Çift katlı olduğu için iki tane sembolle gösterelim. Fx fonksiyonu içinde eksi 5, eksi 3 ve 6 değerlerine yer veriyoruz. X eksi 2'nin karesi için hangi işaretle başlayacağımıza baktığımızda x'in işareti artı, pozitif sayıların bütün kuvvetleri pozitif olacağından artı işaretiyle başlamamız gerektiğini anlıyoruz. Çift katlı köke geldiğimizde işaret değiştirmeyeceğimiz için yine artı işaretiyle devam ediyoruz. Fx fonksiyonu için eksi 3'e kadar negatif değerler aldığını, eksi 3 ile eksi 5 aralığında pozitif değerler aldığını ve eksi 5'ten küçük sayılar için de negatif değerler aldığını ifade etmiştik. İfadeler çarpıldığına göre biz de işaretleri çarparsak artı ile eksinin çarpımı eksi olacağından ifadenin bu aralıkta negatif değerler alacağını anlıyoruz. Artı ile artının çarpımı artı olduğuna göre bu aralıkta pozitif değerler alır. Artı ile eksinin çarpımı eksi olduğundan bu aralıkta negatif. Artı ile eksinin çarpımı eksi olduğundan bu aralıkta negatif. Ve artı ile eksinin çarpımı eksi olduğundan bu aralıkta negatif değerler alacaktır. Bizden ifadenin sıfırdan büyük veya sıfıra eşit olması isteniyor. Sıfırdan büyük kısımlara baktığımızda bu aralığı görüyoruz. Böylece x'in eksi 5 ile eksi 3 aralığında olacağını anlıyoruz. Şimdi ifadenin sıfır olması durumunu inceleyelim. Eksi 5, eksi 3, 2 ve 6 değerlerine baktığımızda eksi 5, eksi 3 ve 6 değerleri fx'i 0 yapan değerler, 2 de x eksi 2'nin karesini. İfadelerden birinin 0 olması bütün ifadeyi 0 yapacağına göre bu değerleri çözüm kümesine almalıyız. O halde eksi 5 ve eksi 3'e eşitlik koyarak bunları çözüm kümesine almış olalım. Ayrıca 2 ve 6 değerleri için de buraya x eşittir 2, x eşittir 6 şeklinde çözüm kümesinde olması gerektiği şeklinde not almış olalım. Böylece çözüm kümesini eksi 5, eksi 3 aralığı, eksi 5 ve eksi 3 dahil Birleşim 2, 6 olarak elde etmiş olduk. Eşitsizliğini sağlayan farklı x tam sayılarının toplamını arıyoruz. Aralıktaki tam sayılar eksi 5, eksi 4 ve eksi 3. Burada da 2 ve 6 tam sayıları var. Böylece bunların toplamını eksi 4 olarak elde ederiz. Şekilde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre eşitsizliğini sağlayan farklı pozitif x tam sayılarının toplamı kaçtır? Eşitsizliğe baktığımızda f x eksi 2 fonksiyonunu görüyoruz. X eksinin yanındaki sayı 2 olduğu için fx fonksiyonunun grafiğini 2 birim sağa ötelememiz gerektiğini biliyoruz. O halde x ekseni üzerindeki noktalar üzerinden takip edecek olursak, bu noktayı 2 birim sağa ötelediğimizde 1, 3'e gelir. Yani buraya gelmiş olur. 3 noktası da 2 birim sağa ötelendiğinde 5'e gelir. Ve 6 da 2 birim sağa ötelendiğinde 8 noktasına gelmiş olur. O halde grafiği çizersek 2 birim sağa ötelediğimizde bu şekilde bir grafik olur. Böylece f x eksi 2 fonksiyonunun grafiğini çizmiş olduk. Grafiğe baktığımızda fonksiyonun x ekseninin altında olduğu bu kısımlarda negatif değerler alacağını biliyoruz. Ve yine buradaki kısım x ekseninin altında, burada negatif değerler alıyor. Ve x ekseninin üstündeki kısımlarda da pozitif değerler aldığını biliyoruz. Burası yine x ekseninin üstünde. Fonksiyon buralarda da pozitif değerler alıyor. Ve x ekseni üzerindeki 3, 5 ve 8 değerleri içinde 0 değerini aldığını biliyoruz. Böylece f x eksi 2 fonksiyonunun 3, 5 ve 8 noktalarında işaret değiştirdiğini görüyoruz. Tabloda bu değerlere yer vereceğiz. 3, 5 ve 8. En sağdan başladığımızda 8'e gelinceye kadar, yani 8'den büyük sayılarda pozitif değerler aldığını görüyoruz. 8 ile 5 aralığındaki sayılar için x ekseninin altında negatif değerler alıyor. 5 ile 3 aralığında x eksenin üstünde pozitif değerler alıyor ve 3'ten küçük sayılar için de negatif değerler aldığını görüyoruz.
Bizden ifadenin sıfırdan küçük veya sıfıra eşit olması isteniyor. Sıfırdan küçük kısımlara baktığımızda bu aralıkta ve bu aralıkta negatif değerler aldığını görüyoruz. Böylece x'in 3'ten küçük veya 5 ile 8 arasında olabileceğini elde etmiş oluyoruz. Şimdi ifadenin 0 olması durumunu incelersek fonksiyonu 0 yapan değerlerin x ekseni üzerindeki 3, 5 ve 8 değerleri olduğunu ifade etmiştik. O halde bunları çözüm kümesine dahil etmeliyiz. Böylece çözüm kümesini 3'ten küçük sayılar birleşim 3'ü de dahil etmemiz gerekiyordu. 5-8 aralığı olarak elde etmiş olduk. 5 ve 8 de dahil olmak üzere. O halde eşitsizliğini sağlayan farklı pozitif x tam sayılarının toplamını hesaplarsak bu aralıktaki pozitif x tam sayıları 1, 2 ve 3. Bu aralıkta da 5, 6, 7 ve 8 pozitif tam sayıları var. Bunların toplamı 32 olur.